Semra Hanım, bu defa görüyoruz ki masada bir ekstra var.
Aynen öyle.
Nedir acaba?
Bu Denizli'nin meşhur biber tatarı.
Biber tatarı.
Tatarı.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Çok lezzetli bir şey. Hangi zamanda istersen yiyebilirsin. Rakı masasında da yiyebilirsin. Kahvaltıda da yiyebilirsin. Öğlen de yiyebilirsin. Her zaman yiyebileceğin bir şey. Çok güzel bu. Ee, şöyle göstereyim. Ee, kale biberi.
Kale biberinden yapılıyor.
Kale biberi. Çok lezzetli, son derece güzel.
Evet.
Şuraya bak güzelliğine.
Evet.
Şimdi buna gayet güzel biz yiyeceğiz biraz sonra.
Nasıl yapılıyor peki Semra Hanım?
Hep beraber. <laughs> Şimdi çok zor bir şey değil.
Biraz bilgi verebilir misiniz? Evet.
E, tavaya biraz yağ koyuyoruz. Hemen bunları e, bir dakika gibi e, kızartıp böyle sarımsaklı yoğurtla beraber sunuyoruz.
Bir iki dakika. Hı hı. Sunuyoruz.
Yani.
Çok güzel ve lezzetli görünüyor.
Tabii bu, bu kale biberini haşlayarak da meze yapabilirsiniz.
Yapılabiliyor.
Hani ondan sonra istediğiniz gibi size kalmış bir şey.
Hı hı. İki şekilde yapılıyor. Evet.
Biberi bizden, yapması sizden.
Peki. Teşekkür ederiz. <laughs>